Tamam hadi. Tamam, burada sende. Vurdu. Yeah. <laughs> Gel buraya gel. Atla. Hop. Oy. Hey. Müthiş bir vuruş. Çok iyi. İşte bu, işte bu. Oh. Ne yapıyoruz? Bir daha oynuyor muyuz?
Annem de gelsin. Anne hadi gel.
Hadi sen de gelsene bakalım bizim kadar iyi misin?
Yani ben bilmiyorum ki daha önce hiç oynamadım.
Olsun. Tamam yani vuramazsan dalga geçmeyeceğiz değil mi fıstıkım?
İlk başlarda ben de atamıyordum ama sonra babam bana öğretti, ben de yaptım. Sana da öğretir, değil mi baba?
Evet fıstıkım ama sen çok yetenekliydin o yüzden hemen öğrendin.
Ha ben yeteneksizim yani.
Ya yok onu kastetmedim.
Çok basit. Buradaki toplarla onların hepsini deviriyoruz. Ben meyve suyumu içmeye gidiyorum.
Çok komplike değil.
Ne yapıyorsun? Verir misin onu? Önce sana top seçmeyi öğreteceğiz anlaşıldı. Bak. Bunu alalım. Bu daha. Tamam.
Tamam.
Şimdi bak bunu al.
Anladım, anladım. Çok da komplike bir şey değil zaten. Ben az çok hakimim şu an.
Dur ne yapıyorsun?
Ne?
Öyle atılmaz karpuz gibi. Bak. Yüzük parmağın ve orta parmağını buraya geçireceksin. Baş parmağını da buraya geçireceksin. Tamam mı? Sağlam mı şu an? Düşmez değil mi?
Evet. Benim tam bırak.
Bırakıyorum. Bırakıyorum.
Bırak.
Tamam. Şimdi bak yardım edeyim sana.
Şimdi.
10 tane labut var görüyorsun değil mi?
Hı.
En ortadaki labuta odaklan. Eğer onu vurabilirsen hepsini devirebilirsin.
Tamam.
Hazır mısın?
Hı.
1, 2, 3.
Oley!
Hop, dur.
Hepsini düşürdüm, hepsini düşürdüm.
Evet, ne oldu düşürünce?
Strike attı.
Strike oldu.
Strike attı.